Evet arkadaşlar, çok güzel bir kum havuzuna geldik. Aa, çocuklar, değirmenimiz var burada. Kum havuzunda bir değirmenimiz var. Alparslan, bu değirmen ne yapıyor? Un mu yapıyor? Ne yapıyor bu değirmen? Dönüyor mu koydukça?
Un yapıyor un.
Aa, bana da şey versene, bana da kürek versene, ben de çekeyim.
E bu un. E bu un yapıyor.
Aa, görüyor musunuz? Un yapıyormuş. Aa, bana da kürek verin. Hadi Zeynep, sen de bir kürek al. Değirmene biz şimdi kum taşıyoruz. Taşıyayım mı ben değirmene kum? Bakın şimdi nasıl nasıl çalışacak bakın. Çalışıyor mu? Aa, çalışmaya başladı. Bakın buradan böyle kumlarımızı koyuyoruz değirmene. Bu dönmeye başlıyor değil mi çocuklar? Dönecek, biriktikçe dönüyor. Biriktikçe dönüyor. Aa, bir değirmen buldular. Görüyor musunuz arkadaşlar?
E bak hemen buraya atıyor.
Aa, nasıl dönüyor? Kocaman bir alana dökülüyor. Buradan da aşağı döküyoruz galiba kumları. Aşağı geliyor mu? Aa, devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Bir sürü kumlarımız var. Bir sürü kovalarımız var. Alparslan burada değirmeni çalıştırıyor.
Un yapıyor.
Aşağıdan yine un yapıyormuş. Alparslan değirmende un yapıyormuş. Aa, Alparslan değirmende un yapıyormuş. Şimdi biz boş kovaları da dolduracağız. Zeynep'ciğim gel bakalım. Arkadaşlar şimdi bizim boş kovalarımız var ya. Sarı renkte bir kovamız var. Mavi renkte, yeşil renkte. Biz şimdi bunları dolduracağız değil mi Zeynep?
Doldur bakalım.
Kovalarımızı. Hadi bakalım, bana da bir tane kürek verebilirsin.
Al.
Ver bakalım. Bana da bir tane kürek ver. Biz şimdi bu kovaları Zeynep'le birlikte ne yapacağız? Dolduracağız. Bakın.
Ha ben doldurmayacağım.
Ben mi doldurayım? Ben yeşil kovadan başladım.
Anne, ben, anne, ben, ben bir şey saklamıştım.
Ne sakladın? Aa, kuma bir şey mi sakladın Alparslan? Kuma ne sakladın? Alparslan kuma bir şey saklamış arkadaşlar. Ama biz kovalarımızı doldurmaya devam ediyoruz. Mavi kovamızı da dolduruyoruz. Görüyor musunuz? Aa, şimdi sarı kovamızı da dolduralım. Yeşili doldurdum. Bakın. Şimdi maviyi dolduruyorum.
Anne ben,
Mavi kovayı dolduruyorum. Zeynep sen de yardım et.
anne ben bunu saklamıştım.
Aa, şimdi ben bir tane saklayayım, bulalım mı? Aa, Zeynep kovaların içine bir şey koydu. Zeynep, kovanın içine ne koydun? Hangi kovada bulun bakalım. Aa, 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 buldular. Şaş. Ay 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 ay, çılgınlara bak. Çılgınlara bak nasıl buldular kovayı. Kovadaki ineği, sakladığım ineği buldular arkadaşlar. Çocuklar şu kamyonu getirsene, kırmızı kamyonu Alparslan. Kırmızı kamyonu da dolduralım.
Olur mu?
Anne ben bir şey sakladım.
Ne sakladın? Aa, Alparslan bir şey saklamış. Ne saklamış acaba?
Basalım.
Nereye sakladı? Zeynep gel, Alparslan kuma bir şey saklamış. Bulalım mı onu? Zeynep. Aa, nerede? Aa, buldum. Arkadaşlar buldum. Gördünüz mü, Alparslan kuma bir şey saklamıştı. Ben de onu buldum.
Ben ne sakladım?
Sen ne sakladın? Bakalım. Aa, Zeynep kaplumbağa saklamış. Hem de sarı kovanın altına saklamış. Bulduk, hepsini bulduk. Oley! Görüyor musunuz arkadaşlar? Zeynep'le Alparslan'ın sakladığı her şeyi buldum. Biz kum maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı, e, videolarımıza beğeni atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.